Konya Tarım Fuarı'ndayız. Solis ve Yanmar ürünleri hakkında bilgi almak için Sercan Bey'in yanına gidiyoruz. Sercan Bey hoş geldiniz. Ürünler hakkında bilgi alabiliriz.
Merhabalar, adım Sercan Atasoy. Ben Yanmar Türkiye firmasında ürün yöneticisi olarak çalışıyorum. Ee, yine Konya Fuarı'nın çiftçilerimizle buluştuk Solis Yanmar standında. Burada on altı beygirden doksan beygire kadar Solis traktörlerimizi sergiliyoruz. Yine bu fuarda lansmanını yaptığımız Yanmar on altı beygir traktörümüz ve kırk yedi ve elli dokuz beygir Yanmar marka traktörlerimiz mevcut. Burada arkamda görmüş olduğunuz Solis doksan X Large modeli Euro beş motorlu olup doksan beygir gücünde sahip. Aynı şekilde yanında duran traktörümüz yine yetmiş beş beygir, onun yanındaki altmış beygir Euro beş limit değerlerine sahip. Aynı zamanda standımızda Euro üç motorlu traktörlerimiz de var. Bu yıl yine satışları devam edecek.
Evet, şimdi Yanmar K M yüz on altının yanındayız.
Traktörümüz on altı beygir olup üzerinde Yanmar marka motorla beraber geliyor. altı ileri iki geri mekanik vites özelliği var. dört çekerli olup Yanmar kalitesi ve konforuyla Türk çiftçileriyle buluşturduk. Kendi segmentinin şampiyonu Solis yirmi altı ile beraberiz. Bu traktörümüzün üzerinde Mitsubishi marka motor bulunuyor. üç silindirli. E, traktörümüzün mekanik şanzımanı dokuz ileri dokuz geri ve altı ileri iki geri opsiyonlarıyla beraber sunuluyor. dokuz yüz yirmi kilo kaldırma kapasitesine sahip traktörümüz bütün Türkiye'de çiftçiler tarafından beğeniliyor.